Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bayram sizin için ne ifade ediyor?
Şimdi çocukluğuma dönersem, yani moda ile ilintili bölümleri de var. Bir de bir çocuk olmanın özellikleri de var.
Çocuk olmak.
Annem Adapazarı'nın köylerinden. Babam tek çocuk. Dolayısıyla kuzenler nerede kalabalıksa siz oralı oluyorsunuz.
Doğru.
Biz de efendim Almanya doğumluyum ben. Her Almanya'dan geldiğimizde biz Bodrumlar, Marmarisler görmedik. Direkt Adapazarı'nın Kayalar Köyü'ne gidip anneannenin etekleri ucunda olan torunlar olduk.
Adapazarı.
Efendim annem beni bir hafta evvelden gönderdi. Ben kuzenlerimle oynayarak çok güzel zaman geçiriyorum. Geldi bayram. Annem de treni kaçırmış. İstanbul'dan trenle geçecek Adapazarı'na. Annemin gelmesi gecikti. Ben yataktayım. Çıkmıyorum. Yengem geliyor diyor ki hadi oğlum kalk bak Çiğdem'in de burada elbiseleri var diyor, kuzenimin elbiseleri için.
Ha.
Onlardan birini giyersin, hiç giymedi yemin ediyorum diyor. Yok, çıkmıyorum yataktan. İlla yeni cicilerimi getirecek annem.
Yeni tabii ki ama haklısınız.
Ben de onları giyeceğim.
Ha.
Dolayısıyla da buradan yani pahası rakamı hiç önemli değil. Çocukları sevindirmek dünyanın en güzel şeyi. Çocuktum işte yani yok muydu elbise ama ben illa ben de yeni giyinmeliydim arkadaşlarımın, kuzenlerimin yanında.
Ve o var. İnanır mısınız? Gelen, siz moda sektöründesiniz ama moda harici bir sürü konuk ağırladım. Herkes o kıyafetleri söyledi. O rugan papuçları söyledi. Demek ki ne kadar dokunmuş bize, değil mi?
Çünkü Çocuklar Bayramı kapı kapı el öpüp aralarında oynayarak geçirirken büyükler de tatil modunda değil, evde gelecek olan misafirleri beklerdi.
Evet.
Şimdi öyle değiliz ki. Şimdi tatil olsun da dinlenelim. Hep bir yorgunuz. Hep bir dinlenme halinde olmak istiyoruz. Adeta misafir kabulümüz red durumunda.
Çok acayip.
O duruma döndük.
Evet.
Bir tasarımcı olarak ise konfeksiyonun bu kadar ileride olmadığı veya İstanbul'un her yerine bu kadar dağılmadığı, herkes kutür hizmet alabilecek durumda değildi. Fakat herkes yine bu bir seremonidir. Terzilerde kıyafetler diktirirlerdi kendilerine. Terzilerde diktirmeyenler ise evlerde mutlaka bir dikiş makinesi olurdu.
Vardı.
Ve bayram arifeleri bir yandan işte tatlı börek ıvır zıvırlar hazırlanırken hanımlar makinalarda dikişler dikerler.
Babaannem böyle kabarık etekli şeyler dikerdi bana. Hiç unutmuyorum. Çok güzel.
En kolayından ne oluyorsa.
Tabii, aynen öyle.
Efendim mantolar, paltolar her şey evde dikilirdi. Şimdi bu bilgiye sahip insan da hani tembelliği bırakın azaldı.
Yok, tabii.
Çünkü Bizim annelerimizin ve bir büyük jenerasyon enstitü mezunuydu. Bir şekilde dikiş biliyorlardı zaten.
Doğru.
Şimdi çok konfeksiyona döndük. Evdeki o dikişler kalmadı. Evdeki dikişleri bir kenara bırakın. İnanın bazen bazı ahbap ve dostlar Tanju yoğunsundur bayram arifesinde diye sorduklarında yo, yoğun değiliz diyorum. Çünkü bavullara şortlar, tişörtler, havlular, paryolar atılıp da hop kaçacağız denize.
Gidiliyor.
Yani <laughs> bayramda böyle giyinelim, kuşanalım, dikişler olsun.
Halbuki bir koleksiyon yapılırdı değil mi?
Böyle bir şeyler azaldı. Benim çıraklık ve kalfalık dönemimde kalmıştı, hatırlıyorum. Allah rahmet eylesin. Ben sevgili İzzet Çapa'nın annesi Gürnar Çapa'dan kalfalığımı orada bitirdim, ustalığımı orada geldim. İzzet'le de akran sayılırız. Hatırlarım orada terzilerin arife günleri geç saatlere kadar çalıştığımızı.
Nasıl çalışır? Tabii, tabii.
Şimdi ben takribi 3 senedir her şeyimizi önden bitiriyoruz. Arifeleri de ekibime bırakıyorum. Dinlenin, istirahat ediniz, öyle geliniz.
Bayramda bir evet şey.
Bayram bir başkaydı ama biz ufakken de bir büyüklerimizden duyuyorduk.
Evet.
Eski bayramlar çok güzeldi.
Değil mi? Hani evet hep böyle bir güzellemeler olur ya.
Onlar da yani hep böyle bir eskiler. Yenilerin bayram algısı nedir bilmiyorum.
Tatil.
Algımız şimdi tatilin dışında bir de şu oldu. Evde kapalı kalsa bile bayramımız elimizde bir telefon. Onun önünde sabahtan akşama kadar geçirdiğimiz vakit, fazla da like alıyorsak bayram bizim. <laughs>
Çok doğru. Çok güzel bir şey söylediniz. Hani bir şort, bir tişört, hop gitti. Ya perakende sektörünün çok fazla.
Ben de öyle oldum ama.
Öyle mi oldunuz?
Yani inanın ben de
Sanmıyorum. Bakar mısınız?
şimdi efendim siz yıllardır sizi takip ederiz.
Bu arada çok şıksınız.
Tabii ki fiziksel özelliğinizden de ötürü hani çuval at yakışın denir ya.
Ne hoşsunuz. Teşekkür ederim.
Siz zaten son derece bakıma hassasiyet gösteren hanımlarımızdansınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
O yüzden ben de size uyumlu olayım dedim.
Çok gömleğe de bayıldım.
Çok mersi.
Hakikaten çok da. Bir de bu renk sakala bayılıyorum. Ne güzel.
Ben de çok bayılıyorum.
Çok.
Şimdi arada monitörde görünce kırmızıyı fark ediyorum.
Çok güzel. Ne kadar güzel. Kaç sene oldu bu sakal?
Bir 15 sene oldu.
Bir anda mı karar verdiniz?
Vallahi
Daha önce nasıldı? Ben sizi başka türlü hatırlamıyorum mesela.
ben siyah sakallıydım. Çok da hoşça bir çocuktum.
Siyah mıydı? Hala hoşsunuz. Ne demek yani?
Kirli sakalsız gezmezdim. Sonra kırmızı sakalla beraber beni tanıyanlar bilirler sevgili anneciğimi de. Annem Alzheimer oldu ve kırmızı sakalı
Ah.
Boyamış olmam annemin son nefese kadar beni unutmamasına sebep oldu.
Ne diyorsunuz?
Yani
Ben çok iyi biliyorum, babaannem beni büyüttü, Alzheimer'dan vefat etti. O hastalığın nasıl bir şey olduğunu çok iyi biliyorum. Bu söylediğiniz beni inanılmaz vurdu. Çünkü unutmaması demek o kadar önemli.
çok önemli. Çok, çünkü Alzheimer yakını olarak hep şuradasınız. Başka duyumlar alıyorsunuz, başka hikayeleri dinliyorsunuz. Ve en ağrınıza giden bölüm beni unutursa.
Ve unutabiliyor.
O kadar yalnız kalırsınız ki yani bir anne ve baba tarafından unutulmak kadar ağır bir şey olamaz. Bir gün birkaç röportajımda da anlattım ama bir daha anlatayım.
Lütfen.
Eve geldim. İlk zamanları saat 8'e kadar kadın kabul ediyordum bakıcıyı. 8'den sonra evde başka bir enerji istemiyorum. Ben anneme kafiyim diyorum.
Beraber.
İyi ki de öyle yapmışım. Kapıyı açtım. Oradan annem yatak odası hastası değildi.
Hı.
Salona yaptık her şeyi. Annem geleni görecek, gideni görecek. Hiç aynen o enerjiyi düşürmeyeceğiz.
Sosyal olarak tabii. Evet.
Kimsin sen dedi.
Çok kötü oldu değil mi?
O geldi dedim. O geldi. Bir daha kimsin sen dedi. Ayakkabılarımı çocuklar okuldan gelince fırlatır ya, nasıl fırlattığımı hatırlamıyorum. Hemen yanına yaklaştım. Biraz daha yaklaştım. Anne benim Tanju dedim. Kimsin sen dedi tekrar. Artık bu kadar yaklaştık. Annem benim dedim. Şöyle yanaklarını tuttum. Baktı ve dedi ki, ha, sen benim al oğlumsun dedi.
Ya.
Yani hiç unutmadı.
O kadar da mutluluğunuzu düşünebilirim.
Ay ben bayram işte o bayramdı benim için. Ah.
Ya yattığı yer cennet olsun.
Amin, amin, amin.
Çok dolayısıyla anneden kalan bir kırmızı bu.
Evet.
O yüzden hiç gitmez. Kalır daha.
Çok alıştım.
Evet, çok da yakışıyor.
Çok alıştım.
Çok da yakışıyor.
Kırmızıyla ilgili bir şeyim daha var. Yani böyle bayram günü bunları konuşmak hoş değil ama ablacığımı kaybetmenin arifesindeyim.
Konuşalım, konuşalım. Hiç fark.
Bazı
Bayram biraz da kayıpları da anlatır aslında.
öyle sabahtan arifeden gidiyoruz muhabbete, kabristanlara.
Evet.
Ablamı kaybetmenin arifesindeyim. İlk zaten çekirdek aile o. Tabii ki anneannelerimiz, dedelerimiz, teyzelerimiz, dayılarımız.
Siz iki kardeş misiniz?
5 kardeşiz biz. En ufağı benim.
Beş kardeş. Ha.
Hepsi çok kıymetli ama bu birinci çekirdek aile var ya, bir annenin, babanın ve doğurduğu çocukların.
Tabii.
Oradan biri eksilince ah diyorsun, ilk deprem yaşanıyor.
De abla yani.
İlk ablam şeyde ve ben Doktor bana anlattığında 9 gün dedi. Bazı hastalıklarda maalesef tedavisinde muvaffakiyet hala gösteremedikleri halde ne kadar ömrü kaldığını tespit edebiliyorlar.
Tak diye söylüyorlar ve çok acımasızca geliyor bana.
İnanın dedim ki ben dedim sizi anlayamadım ne demek istediğinizi. Gerçekten anlayamadım. Dedikten sonra ben eve geçtim. Tabii ki pembe yalanlar devam ediyor. Ömrüm hastalarıma pembe yalanlarla, yani Oscar ödülü alırım. Hemen o bana o kadar ağır geldi ki sakalımı siyaha boyadım. Hastaneye gittim. Ablam çok zeki bir kadındı. Baktı bana uzaktan. Hemen dedi git dedi. Onu dedi boya.
Kırmızıya çevir.
Ve bazı akrabalarımdaki büyüklerden ya kırmızı mı olur derlerken onlar bile anladılar durum ve dediler ki, sen kırmızıya dön, sana daha çok yakışıyor. Şimdi kırmızılı adam oldum işte.
Aynen doğru.
Google'a kırmızı adam deyince ben çıkıyorum.
Hayır, evet, çok. Deyince evet, değil mi? Ne kadar, ama ne kadar da için altında travmalar ve dramlar var aslında.
Olmaz mı?
Yani o renklerin ya da canlı gözüken, değil mi?
Olmaz mı?
Neşeli gözüken bir şeyin altında neşeli yapan aslında onun travması.
Öyle. Aynen. Bir de bu hani travmalarımıza falan tabii ki böyle bir yollara baraj koymuyorum. Tabii ki buyursunlar ama hayat şu köşeyse ve efendim bizim elimizde de bir raket varsa o hayat köşesinden toplar hep pembe gelmeyecek ya, siyah da gelecek, gri de gelecek. Vurmaya devam. Ve eğer bu yaşadıklarımız bir budanma halindeyse, budanmaysa doğada neyi görüyoruz? Budanan çok güzel çiçek açar.
Şekilde çıkıyor.
Yani çiçeğimin idrakındayım, matemimde değilim. Onu açtım ve son derece idrakındayım.
Tabii, tabii. Ne güzel. Ben artık bunu gördüğümde bunu hatırlayacağım. Ve bence sevgi izleyenler de hatırlayacaklar.
Hayat çok...
Bunlar çok güzel şeyler. Çünkü hepimizin hayatında böyle inişler ve çıkışlar, kalp atışı gibi var yani.
Aynen. Aynen.
Peki siz modaya hep merakınız çocukluktan mı? Yoksa mesela şimdi işte o kıyafetleri beklerken ki Tanju'yu düşündüm ufacıkken. Nereden?
Çocukken o da ben şuna inanıyorum. Kişilerin ağırlıkta meslekleriyle kodlanıp dünyaya geldiğini düşünüyorum.
Katılıyorum, katılıyorum.
Ve bunu da ilk keşif nerede olabilir? Ebeveynlerde olur diye düşünüyorum. Bugünün gençlerinde bazen soruyorlar, üniversite seçtikleri zaman işte <clears throat> şunu mu seçeyim, bunu mu seçeyim, bunu mu olayım, puanım onu mu tuttu, bunu mu tuttu?
Evet, çok bir karmaşıklar değil mi?
Diyorum ki çocuklar, içinizi dinleyiniz, İçinizde ne renk var onu bulunuz. Madem aileniz bulamadı bugüne kadar, içinizdeki rengi seçiniz, yoksa o üniversiteden oraya yatay geçiş, buraya diplomalar asılı hiçbir şey olmazsınız.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Ben şimdi çocukken Annem derdi ki bana, sana bir kes kes vermiş Allah. Çaktırmadan ne varsa kesiyorum.
O kadar.
Büyük kesiyorum.
Büyük kesiyorum.
Bebeklerin, birçok tasarımcılar gibi bebeklerin efendim kıyafetlerini yapıyorum ama çok öfkeli ve sinirliyim.
Ay Allah'ım. Kıyafetlerini.
Benim diktiğim kol, manto yapıyorum bebeğe. Mantomun kolu anneminki gibi neden durmuyor? Rahatsızım. Derken sünnet oldu. Ateşler içerisinde biraz da geç sünnet oldum. Annem dedi ki, oğlum dedi, sana ne alayım dedi, fırsat bu fırsat. Anne dedim, bebek al bana.
Sünnet.
<laughs> Hemen bebeği koparmak orada. Sonra çizimlerim çok kuvvetliydi.
Ay Allah'ım çok iyi.
Hatırlarsınız eski bayramlar gibi biz ilkokul çocuklarının defterlerinin kenarlarında kenar süsü diye bir şey vardı.
Aa, bilmez miyim canım?
Süslerdik. Hoca bir gün dedi ki, Tanju'cum dedi, yani en güzellerinden birini hep sen yapıyorsun. Ama oğlum birazcık kenarda bırak bunu, <laughs> ortalara doğru gel.
Hepsini süslüyorsun.
Ben yukarıya tavus kuşu yapıyorum. Bütün tüyleri defterin her yerinde.
Ya işte nereden ne olacağı belli, belli.
Yani mayamda o benim vardı. Yine o döneme dönelim. TRT seyrediyoruz. O zaman başka bir şey yok.
Yok ki zaten.
Buz pateni seyrediyoruz.
Ne güzel, ne artistik.
İnanılmaz elbiseler seyrediyoruz.
Evet.
Şimdi aa yaşa, üçlü salto atan değil mi?
Katerina Witt miydi? Evet ya. Allah, Alman kadın, kadın.
Aa, bizi bırakın, bu program biter sabaha kadar konuşacak çok şey var.
Tabii.
Ya çok güzel günlerdi dediğimizde gençler acaba ne anlatıyor bunlar mı diyorlardır ama güzel.
Hakikaten. Yo, bizi izleyen bizim yaştakiler de vardır yahu.
Ama biz 60'larla ilgili de mobilyada, giyimde, 70'ler mobilyada, giyimde bunlara da güzel diyoruz oraları görmediğimiz halde.
Evet. Tabii. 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 Retroları vesaireleri tabii.
Bir de şöyle bir şanslılığım vardı. 5 kardeşiz, en ufak benim, bir abim var. Tam tezatız, boksör falan falan falan. 3 tane abla evde, bir tanesi benden bir büyüğü, hadi o daha çocuk. Ama diğer iki abla 70'lerin, düşünün 68 doğumluyum. 68 doğumlu biri olarak ben 10 yaşındayken 78, yani 70'ler devam ediyor. Ablamlar İspanyol paçanın tam paçasını, apartman topuğun tam topuğunu, gözlükler, o peluştan üstler, o kadar modayı evin içerisinde göre göre büyüdüm ki
Ne acayip bir dönemde. O, şey, kayıtsız kalmak mümkün.
onunla inanılmaz beslendim.
Evet.
Çok.
Peki şimdi tabii biz dalarız gideriz çok konuşuruz o ayrı ama şimdi modanın da geldiği bir nokta var. Yani siz çok başarılı bir moda sanatçısısınız zaten. Şu dönemde moda var mı eskisi gibi?
Söyleyeyim.
Birincisi,
Ya zor bir soru sordum, farkındayım aslında.
hayır değil, ben biraz kendimi aça aça gideyim.
Evet.
Birincisi, ben Tanju'cum bugün trendler nedir diye sorsanız size verebileceğim hiç cevabım yok. Hiç bilmem. Şurada ne olmuş da ne olmuş şöyle bir gezinebilirim ama hiç esinlenme ruhunda bir adam değilim.
Ama zaten sizin gibi isimlerin yoktur böyle fikri tabii.
Kendi dünyamda, kendi üzüntülerimi, mutluluklarımı, iyi bir ilişkiyi, iyi bir uykuyu, cenazeyi, düğünü, her şeyi ne yaşıyorsam ben onu kusuyorum dışarıya.
Tabii. Siz kendiniz yapıyorsunuz çünkü tabii. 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 Tabii.
Ve burada da kişiye özel ağırlıkta çalıştığım için proporsiyona uygun hareket ediyorum. Proporsiyonun arkasında ne var? Kıskanç mı eşi, değil mi? Muhafazakarlar mı, değiller mi?
Tabii, tabii. Her şey etkili.
Hangi lokasyonda yapılıyor?
Ama ben bunu sorarken şunu sormaya çalıştım.
Kesinlikle anladım.
Sokakta gördüğünüz zaman mesela dehşete mi düşüyorsunuz yoksa ne hissediyorsunuz?
Şu an o zamanlar bir şey moda olurdu.
Ha.
Bir kup moda olurdu, bir form, bir renk moda olurdu. Gerçekten herkes üç aşağı beş yukarı birbirine benzerdi bu saç kesimine kadar.
Onda yürü.
Mesela çok affedersiniz amiyane oluyor, tavuk kıçı diyelim. Aslında tavuk kıçı saç diye erkeklerde bir kesim vardı.
Ne? Evet hatırlıyorum, evet.
Herkes de onu görürdünüz. Falan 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 gibi. Şimdi bir ekol, bir tarzın fırtına gibi esmesi, işte Diana saçı gibi esmesi yerine
Yok. Kişiye özel.
marka mahkumiyeti diye bir şeyle yer değiştirdi.
Ha, marka marka.
Son zamanlarda Sağır Sultan'ın kulağına kadar gitsin diye bu balanssız görgüsüzlüğü belki sesimi duyar da sadece benim tanıdıklarım bile kafi. Geliyorsunuz bana, size servis vereceğim.
Evet. Evet.
Efelene efelene elbisenin altına 3 tane ayakkabı çıkarıyorsunuz.
Evet.
Bakıyorum A marka, B marka, C marka.
Tamam.
Efelenme hayatım, senden bir saat önce gelen hanım da aynı ayakkabıları getirdi bana.
Ay ne var ki?
Senden bir saat sonra gelen hanım da aynı ayakkabıları getirecek. Yani bu marka mahkumiyeti yerine
Ha şey mi yapıyor? Hava yapıyor öyle mi? Ya onunla mı yapıyor?
aynı, evet bu. Şimdi sen oysaki böyle niş butiklerden tasarımla taçlanmış bir ayakkabı getir, ben onun üzerine elbise inşa ederim.
Bilmediğiniz bir şeyi koysa daha çok saygınız olmaz mı? Evet. Yine diyorum bilmem nesini koyma oraya yani.
Bir efendim marka söyleyebiliyorsak aleyhülala öyle bir mücevher getir ki bana
Hayır. Ay söyleyin ne olacak yani?
Vintage bir şey, bir şey.
Artık yani mücevherler de birbirine benzemeye başladı.
Ama aynısı, aynı ayakkabılar giyiliyor gerçekten.
Bakın şeyi anlatıyorum cerrahiyle ilgili. Bunu da röportajlarımda söyledim.
Evet.
Şimdi bizi Cenab-ı Hak simetri yaratmadı. Asimetri yarattı.
Tabii.
Tek gözümüz, burun deliklerimiz, göğüslerimiz, sadece kendimizde dengeli olmayan bir asimetriliğimiz var.
Tabii. Birimiz birimizden şey, evet. Göğüslerimiz tabii. Farklıdır. Farklıdır. Doğru.
Şimdi yaptırdım doktorda kendimi. 3 gün sonra aradım. Alo, ya burun deliğimin bir tanesi daha büyük. Her şeyi birbirine benzetmeye başlayınca yani sonumuz hayrola.
O zaman çok zor işiniz. Yani mümkün değil mutlu etmek insanları. Yani marka bağımlılığı zaten çok korkunç. Herkes genç gözükmek uğruna. Bu arada ben estetiğe karşı değilim. Yapılabilir.
Ben de değilim.
Hiç önemli değil.
Ben de değilim.
Ama şöyle şeyler oluyor. İki tür estetiğe karşıyım. Bir, acayip değişiyorlar. Garip, tanıdığım kadın yok orada ya da adam yok. Bir de mesela 20 yaş gençleşiyor ama vücudu aynı. Hiç spor yapma bilmem ne, yüzü bebek.
Evet, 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 evet.
Ya ne oluyor? Olmuyor yani. Olmuyor.
İki, bu pencereden içeride ruhun olarak gence kulak vermezsen o yaptırdığın genç görünmüyor.
Olmuyor.
Ajda olmalısın.
Tabii.
Hem bunu yaptırıp hem de yes.
Hem de öyle davran. Peki kıyafet yaparken zorlanmıyor musunuz bu insan?
Ben hiç zorlanmıyorum çünkü benim birinci şiarım,
Sizi bilen geliyordur o ayrı da yani.
benim birinci vazifem bana geleni mutlaka benden mutlulukla göndermek.
Tabii, tabii.
Bu benim savaşım, kendimle savaşım.
Evet.
Şaşırırlar bazen. İşte birinci servisteki Tanju'yla üçüncü servisteki Tanju, hanımefendi provadayken ben bir toplantı yapmaya başlarım. Hanımefendinin bizim için hiç önemli olmadığını, sadece burada gelen prova mankenlerinden biri gibi görmemiz gerektiğini, elbisenin şuraya doğru çıkacağını, buradan çıkarken de bu vaziyette olması gerektiğini, o zaman mutlu tabii ki. Çünkü işi ne kadar önemsediğimizi görüyor.
Tabii. Profesyonellik görüyor, evet.
Bir de ben de ustayım. Ama edep ederim ustayım derken şöyle havalıyım böyle ondan bahsetmiyorum. Ben bunun böyle zahmetkar o büyük zanaatkarlardan yetiştim.
Tabii zanaatkar. Zanaatkar.
Saat 7'de herkes evine giderken babamın çok önemli mirasları oldu bana. Oğlum, herkes 7'de çıkıyorsa sen 7'yi çeyrek geçe çık.
Ve erken gel. Değil mi?
Bu.
Tabii.
Ben hiç unutmam, kar yağıyordu bir gün. İzzet'i aradım. Dedim ki İzzet dedim çok kar yağıyor. Ben de karşıda oturuyorum o zaman. Ya ben yarın işe gelemeyeceğim dedim ya da ben bu gece gelip sizde kalmak zorundayım. Gittim ve onlarda kaldım ve sabah işimdeydim.
Şimdi o kadar uzun zamandır röportaj yapıyorum. Çok iyi isimler vesaire. Şunu söyleyebilirim, konuşmalarımda söylüyorum. Ben biliyorum ki hiç kimse bir yere kolay gelmiyor, kuşkusuz. Ama Orada kalmak kolay değil asıl Türkiye'de.
Evet.
İşte o çok önemli.
Ay yaşayın.
O çok önemli.
Yaşayın.
Çünkü anlık inişler çıkışlar olabiliyor. Ama orada kalmak için hadi aa bu da orada, hayır değil. Onun bir altı var yahu, kolay olunmuyor, kolay kalınmıyor. İşte o yüzden o gece gidip ilk orada kalıyorsunuz.
Ben bir ömür boyu mesleğimde kalmak, atölyemde kalmak, ses sanatçıları gibi hani sahnede ölmek bir başka üzülürüz ama aslında uzaktan seyretse ne kadar bana yakıştı der.
Yok ama onun için belki evet tabii.
Buradan sevgili Metinciğimin de ruhu şad olsun.
Ya Metin Arolat değil mi?
Çok Sayın Volkan Konak, Sayın Zeki Müren, bir sürü isimler, örnekler verebiliriz.
Evet. Konak.
Mesleğimi son derece seviyorum. Bir de mesleğimin sadakasından da hoşlanıyorum. Sadakam bugün benim zamanımda üniversitelerde moda tasarım bölümü diye bir şey yoktu.
Evet.
Bugün bu gelen öğrencilere bunu aşılayabilmek, öğretebilmek bana büyük haz veriyor. Bunu vazife olarak görüyorum. Konferanslara gidiyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Efendim, gidebildiğim kadar
Anlatıyorsunuz. Hani el vermek denilen bir şey vardır.
ah ne kadar mutluluk duyarım.
O güzel bir laf o. Çok güzel bir laf.
Çok mutluluk duyarım.
Çok severim.
Var, el verdiklerim de var ama bazen tevazuyu kaçırdıklarını görüyorum.
Aa tabii.
Tevazu ve sabır en böyle hani dikemeyeceğin ceket nedir?
Hemen oluyorlar değil mi? Hemen oluyorlar. Tabii.
Tevazu ve sabır.
Evet, aynen.
Işıl ışıl parlar.
Aynen öyle.
Dediğiniz üzere ben 90'larda boy göstermeye başladım. 90'larda siz de buna şahitsiniz. Var olup bugün büyük star olup da olmayanları da gördük.
Çok iyi biliyorum.
Fakat gençlere buradan şu anlamda da sesleniyorum. Çabuk olmaya çalışmayınız. Dem diye bir şey var ya, dem çok lezzetli bir şey ve biz tasarımcılar, bizler artist, şarkıcı falan filan değiliz. Biz işimizi iyi yaptığımız sürece var oluruz. Bu.
Daha ne olsun?
Çok seviyorum işimi.
Tabii yok, zaten o enerjiniz de geçiyor.
Ama sevmediğimiz nedir?
Yani hakikaten.
Eskilere dönünce eski bayramlar gibi eski kumaşlar yok.
Tabii.
Eski zanaatkarlar yok.
Evet, evet.
Bazen yeni zanaatkar arkadaşlar bilirler, bendekiler de birçoğunu ben gömdük, rahmetli oldular.
Tabii, tabii doğru söylüyorsun.
Ne Huriye ablalarımız vardı, ne Emel ablalarımız vardı.
Tabii.
Her biri Pat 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 pat.
Bir de şey hoşuma gitti demin, öyle kapatacağım. Dediniz yani bavullar hazırlanırdı.
Ben gitmem. Bitti mi? Bu muydu?
Bitiyor, bitiyor. Ben sizi YouTube'a alayım, uzun uzun konuşalım.
Peki. Peki, peki.
Hani valiz hazırlanırdı eskiden. Bayram içinde hazırlanırdı. Ne bileyim tatile gidildiğinde de o kombin, bu kombin. Ben öyle büyüdüm mesela.
Öyle, öyle.
Şimdi hakikaten hepimiz yapıyoruz işte tişörtü koy vesaire. Hatta biraz içine sentetik giriyor ki fazla ütü tutmasın falan.
Aynen, aynen.
Ama bu da ne bileyim o incelikler yok oluyor gibi geliyor bana moda sektöründe de.
Aynen öyle.
Değil mi? Ne yapacağız buna, nasıl karşı duracağız?
Aynen. Yani ben şimdi bazen dünya markası bir şeylere baktığım zaman hemen içini açar dikişine bakarım.
Tabii, değil mi?
Kaldı ki çok gençtim. Bir Yıldırım Mayruk elbisesiyle buradan da ustayı anmak isterim.
Ya evet.
Millet dışına bakıyor, ben içine bakıyorum. Hani agrafları iple sarılmış mı, ne olmuş, ne bitmiş.
Nasıl yapılmış tabii.
Yahu bu başka her ama şunu söyleyeyim. İyi bir pasta yediğimde diyorum ki vay bu pastanın tadı kadar güzel elbise yapabiliyor muyum ben? Bu hırs kalmamış insanlarda. Yani evinize bir usta çağırın, hep yarım işler.
<laughs> Haklısın.
Yani hep yarım işler.
Evet işte ama bu insanın kendine saygısıyla alakalı bir şey.
Çok ayıp. Bizim bu ülkede eğitimlerini alıyor olsak dahi evlatlarımıza çocuğum sen önce çıraksın, sonra kalfa, sonra usta olacaksın.
Mesleğine saygısıyla alakalı.
Ben hala daha kalbime, benim kalbim çırak, çırak, çırak diye atıyor çünkü öğrenmenin var mı bir yolculuğu?
Şahanesiniz. Müthiş. Bence bu bayramın mottosu oldu.
Yok.
O kadar güzel söylediniz ki gerçekten o heyecanı duymak sizi genç de tutar. Zinde de tutar. Ve her zaman da proje yaratır. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim.